Merhaba sevgili MediaMarkt takipçileri, bu videoda sizlere son günlerin en çok konuşulan oyunlarından bir tanesi olan CyberPunk 2077 ile ilgili burada alabileceğiniz bazı elektronik cihazları ve aksesuarları sizlere anlatacağım. Ama bu videoda belki de ilk defa CyberPunk 2077 ile karşılaşmış olan, acaba nasıl bir oyun diye merak eden kişiler olabilir. Dilerseniz önce CyberPunk 2077'ye bir yakından bakalım.
2077 yılında geçen bu oyunda artık teknoloji hayatımızın kopmaz bir parçası haline gelmiştir. Öyle ki insanlar kendilerine çip takabiliyor ve bu sayede yeteneklerini aynı zamanda da fiziksel özelliklerini kendileri düzenleyebiliyorlar. Dünyanın doğal düzeninde de teknoloji yerini almış, neon lambalar ve tablolar güneşe dönüşmüş, gökdelenlerin arasında kaybolmuşuz. Oyunun başında 3 karakterden birini seçiyorsunuz. Oyun içerisinde bulunan diyalogları seçerek oyunu ilerletiyorsunuz. Oyun bir yere kadar sizin idarenizle gitse de sonuç öyle veya böyle aynı yere çıkıyor. Biraz önce bahsettiğim dünyada karşı taraftaki insan nesne ya da donanımları hackleyebiliyor hale gelmiş. Oyunun içerisinde hack yapabilmek için seçeneklere sahibiz ancak bu hacklerin maliyeti de yok değil. Vücudumuzdaki teknik donanım ne kadar gelişmişse karşı tarafa hack konusunda o kadar fazla hükmedebiliyoruz. Peki kendimize, yani vücudumuza bu teknolojik ekipmanları nerede kazandırıyoruz? Siber kasap denilen yerlerde kendimize yeni yetenekler kazandırabiliyoruz. Oyunun amacı yaşayabilmek ve sana verilen görevleri tamamlayarak süreci yönetmek. Tüm bunları ise biraz önce bahsettiğim koşullar altında yapmak zorundayız.
Biliyorsunuz MediaMarkt mağazalarında bir Game Zone kısmı var. Game Zone kısmında iyi oyun oynayabilmek için ihtiyacınız olan her şey mevcut. Sadece MediaMarkt mağazalarında değil, birazdan göstereceğim ürünleri MediaMarkt.com.tr üzerinden de satın alabileceksiniz. Hatta bu videoda anlattığım her ürünün linkini videonun açıklama kısmında sizlerle paylaşacağım. Şimdi dilerseniz Game Zone'a girelim ve bakalım CyberPunk 2077 için kullanabileceğimiz hangi parçalar var, hangi cihazlar var, onları görelim. Sonrasında birkaç sürprizim olacak. Game Zone gerçekten çok güzel bir alana yayılmış durumda. Çok ferah bir alan, onu söyleyeyim. Zaten mağazaya girdiğinizde hijyenik bütün önlemler alınmış durumda. Mesafe, sonrasında dezenfektan, her şey kontrollü bir şekilde bu mağazada ziyaretçileri bekliyor. Şimdi gelin bakalım, burada mesela bilgisayarınızı hızlandırabileceğiniz SSD'leri görüyorsunuz. O kadar fazla marka var ki gerçekten ben de şaşırdım. Yani benim bile tahmin etmediğim, acaba nasıl bir şey dediğim bir sürü marka burada mevcut. Mesela bilgisayar kasanız için alabileceğiniz bazı parçalar var. Şöyle güzel güzel RGB renkli bazı kulaklıkları görüyorsunuz. Bu tarafta da ekran kartları var. Bu ekran kartlarıyla bilgisayarlarınızı coşturabilirsiniz. Bu arada bu ekran kartları sürekli yenileniyor arkadaşlar. Hazır sizin için toplanmış kasaları görüyorsunuz. Şu tarafta da yine anakartlarımız var. Yani MediaMarkt'ta bu parçaları gördüğümüz için gerçekten çok çok mutlu olduğumuzu söylemek isterim. Burası özel bir yer aslında. Hemen arka tarafta konsollar var. Şimdi buradaki konsolları da görüyorsunuz. Bir sürü oyunlar var. Xbox, Nintendo, PlayStation ve diğer bütün aksesuarlarla oyunları burada görebiliyorsunuz. Hemen bir tane Xbox Series X'i kucağıma aldım arkadaşlar. Gerçekten çok sevdiğimiz bir cihaz. Zaten birazdan bu cihazda CyberPunk 2077'yi beraber oynayacağız ama öncesinde Microsoft'un bu en güçlü oyun konsolu hakkında bazı bilgiler verelim. 4K 120 FPS çıkış alabiliyoruz eğer televizyonunuz destekliyorsa, yoksa da zaten MediaMarkt'ta bu arkadaşı destekleyecek epey televizyon markası var. Çok güçlü bir grafik ünitesi var. Çok güçlü bir işlemci var. Çok güçlü bir SSD ünitesi var. RAM ve aynı zamanda tüm bu bileşenlerin muhteşem tasarımla bize sunuluyor olması oyun severler için mükemmel bir seçenek sevgili dostlar. Dilerseniz daha fazla vakit kaybetmeden Xbox Series X'te CyberPunk 2077'yi oynayalım. Şimdi de oyun keyfini mobil olarak yaşamak isteyen kişiler için çok iyi seçeneklerin olduğu bir bölümdeyiz. Burada dikkatimizi çeken Casper'ın bu modeli oldu. G900 modelinde Nvidia'nın çok güçlü bir grafik kartı ünitesi var. Aynı zamanda Intel'in de 10. nesil i7 işlemcisi var sevgili dostlar ve bu işlemci platformuna tabii ki çok hızlı bir SSD ünitesi eşlik ediyor. Oyuncular için yeterli bir RAM kapasitesi de bulunuyor. Bununla beraber tabii ki tasarım bizim için çok önemli. Şu anda 15.6 inçlik Full HD bir ekranımız var ama bu ekranın 144 Hz tazeleme oranına sahip olduğunu söyleyelim ve 16 GB RAM, 500 GB da SSD ile beraber karşımıza çıkıyor. Tasarımı gerçekten muazzam. Şurada bazı detaylar var. Sadece oyun için değil, aynı zamanda bunu profesyonel olarak kendi işinde de kullanmak isteyen kişiler, işte bunlar bir Tasarımcı olabilir, mimar olabilir, render almak isteyen kişiler olabilir. Onlar için de çok iyi bir seçenek gibi görünüyor. Mutlaka bir bakın derim. Şimdi de geldik oyun keyfimizi katlayacak olan aksesuar seçeneklerine. Burada dikkatimizi çeken bazı aksesuarları sizlerle hemen buluşturmak istedik. G432 açıkçası üst seviye performans beklentisi olan oyuncular için gerçekten çok iyi bir kulaklık. Aynı zamanda mikrofon. Biz de ofiste Counter Strike oynuyoruz. Haberleşmek bizim için çok önemli. Tabii yine kaliteli bir şey almak istiyorum ama hani en üst seviye değil de yine performansı olsun ama biraz daha uygun fiyatlı olsun diyenler için Logitech'in G332 kulaklığına da mutlaka bakmanızı öneririm. Kulaklık bu çevre birimlerden sadece bir tanesiydi. Tabii ki klavye de çok önemli. Logitech bu alanda da gerçekten çok iyi iş çıkartıyor. Şu anda G513 karbon modelini görüyorsunuz. Yazı yazması, oyun oynaması gerçekten çok keyifli. Mükemmel bir hissiyat sizlere bırakıyor. Bununla beraber RGB renklere ilgi duyan kişiler için de SteelSeries'in çok güzel bir klavyesi de burada mevcut. Renklerle arası çok iyi olan oyun severler için iyi bir ürün gibi görünüyor. Aynı zamanda çok da performanslı, kendini kanıtlamış markaları MediaMarkt'ta bulabiliyorsunuz. Çevre birimlerde ne kaldı? Tabii ki fare kaldı arkadaşlar. Bu da çok önemli. Bizim de severek kullandığımız bir fare şu anda burada. Logitech G502 Hero şu anda elimde. Bu fare de oyun severlerin oyun performanslarını etkileyen çok önemli aksesuarlardan bir tanesi. Hani oyunda çok iyi değilseniz bir fareyi değiştirin derim. Son günlerin efsane oyunu CyberPunk 2077 için neler yapabiliriz? Neler var MediaMarkt mağazalarında? Bu videoda sizlere anlattık sevgili dostlar. Önerileriniz varsa, yorumlarınız varsa siz de aşağıda yazabilirsiniz. Bu videoyu beğenmeyi ihmal etmeyin. MediaMarkt'ın bir sonraki videosundan haberdar olmak için kanala abone olabilirsiniz. Hoşçakalın.